Evet, bizim belediye başkanlığımızın sürecinin yaklaşık yüz gününü tamamladık. Ee, güzel işler yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Birkaç yaptığımız işlerden birkaç tane örnek vereyim olmazsa. Mesela şu dakikada meclis gündemine gelmek üzere komisyondan bir e, kanun teklifi geçti. Bugünlerde de meclise gelecek. Biz buna ilişkin olarak ilk göreve geldiğimiz günden itibaren hemen çalışmalara başlamıştık. Bir barınak inşaatımız var. Bunun ameliyathane ve kısırlaştırma ünitesinin kaba inşaatını tamamlamak üzereyiz. Bugün yarın tamamlayacağız. Geri kalanı da hızla faaliyete almak istiyoruz. Ee, bu yasayı da e, o, özellikle yasanın uyutmaya ilişkin bölümünü kabul etmediğimi, şahsen de kabul etmediğimi belirtmek istiyorum. Daha önerili, daha güzel çözümler üretilebilirdi. Yeniden bir e, bu yasayı tartışmanın bir mantığı yoktu aslında. Ama maalesef ki süreç bunu getirdi. Biz de elimizden geldiği kadar bu yasada kısırlaştırmayı hızlandırmak istiyoruz. Bu sebeple bu çalışmalarımızı yaptık. Birçok köy muhtarlığımızın, muhtarlığımızın, mahalle muhtarlıklarımızın muhtarlık binalarını yeniledik. Ee, onları düzenledik. Yol çalışmalarına, yol yapım çalışmalarına ağırlık verdik. Bunları da başlattık. Özellikle Ata Mahallesi, Cuma Mahallesi ve e, Meşrutiyet Mahallesi'nde e, yollara başladık. Yeni projelerimiz oluştu. Bunlarla ilişkili çalışmalarımıza başladık. E, kreş, konuk evi, otizm merkezleri, buna ilişkin dün de yeni bir toplantı yaptık. Malumunuz geçen meclis toplantımızda biz Proje Etütler Müdürlüğü kurmuştuk. Bunun üzerinde de hem de bunu vatandaşımızla da paylaşmak, vatandaşlarımızın da projeleri var ise onları da alabilmek, onların da fikirlerini alabilmek amacıyla bir kampanya başlattık. Onların da projelerini alıyoruz şu dakikada. Onlar da değerlendirmeye tabi tutuluyorlar. Bir an önce hayata geçirilebilecek projelerin tamamıyla ilgili çalışmalarımıza başladık. Ee, başka pazar yeri projelerimiz var. Hayvan bakım, kadın konuk evleri ve e, önümüzdeki Eylül ayına yetiştirmek üzere bir yurt projemiz var. Onu da faaliyete geçirmek üzereyiz. Tadilatlarını yapıyoruz. E, bir kız öğrenci yurdu çalışmamız var. E, vatandaşlarımızın öncelikli olarak taleplerini alıyoruz. E, buna ilişkin hemen hızlı reak- Hızlı aksiyon göstermeye çalışıyoruz. Sinekle mücadelede kısmen de olsa büyük başarı elde ettiğimizi söyleyebilirim. Çok azaldı. Evet, şikayetler olacaktır ama sadece belediyenin, belediyemizin çabalarıyla bazı şeyleri gerçekleştiremeyebiliriz. Zira dış etkenler de bu sineklerin üremesi konusunda özellikle larva döneminde çok önemli. Onlara da vatandaşlarımızın da hemşerilerimizin de az da olsa e, dikkat etmesi gerektiğini düşünüyoruz. Zira sulak bir memlekette yaşıyoruz. Üstüne çok sıcak bir memlekette yaşıyoruz. Bunlar hep dış etken olarak gözüküyor. Biz de elimizden gelen tüm mücadeleyi sarf ediyoruz. Önümüzdeki sene çok daha başarılı olacağımızı da bununla ilişkin beyanımı da şimdiden söyleyeyim. Bundan sonraki süreçte sizlerin de desteğiyle, sizlerin de katkılarıyla Efeler'de daha güzel şeyler yapmak üzere yirmi dört saate yakın çalışıyoruz. Ben kendi adıma ve başkan yardımcılarımla beraber özellikle onlarla ama tüm ekip olarak biz yirmi dört saat neredeyse sahadayız. <coughs> Belki takip ediyorsunuz, biliyorsunuz. Ama Başkan Mahallemizde projemizi biz seçim döneminde açıklamıştık zaten. Ama ben şöyle planlamıştım. Haftada bir gün bir mahallemize gidelim diye. Yok hayır, o yetmedi bize. Biz her gün hemen hemen iki üç mahallemizi geziyoruz. Cumartesi pazar demeden geziyoruz. Sabah akşam demeden, gece gündüz demeden onlarla, vatandaşlarımızla beraber olmaya çalışıyoruz. Pazarlara gidiyoruz. Sorunları dinliyoruz. Anında çözüm önerilerini üretmeye çalışarak çözümleri ortaya koymaya gayret ediyoruz elimizden geldiği kadar. Hızlı bir aksiyon almaya devam edeceğiz. Bundan sonraki süreçte de daha hızlı, daha etken, daha çözümsel bir Efeler Belediyesi arzuluyoruz.